Hoş geldin Zeynocuğum.
Hoş bulduk. Gayet gayet otantik bir ortamdayız.
Nasıl?
Çok otantik hem de.
Doyamadığımız bir şehir.
Evet. Tekrar tekrar geldiğimiz <laughs> Şanlıurfa'dayız.
Öyle değil. Şanlıurfa. Aynla söyleyeceksin. <laughs>
Ee, <laughs> daha o kadarına şey yapamadım, hakim olamadım.
Evet, e, seni taş taş konağıma getirdim seni.
O gırtlak daha yok. Evet.
Çok güzel bir konak.
Çok beğendim, bayıldım taş konağına.
Evet, ama biraz sıcak.
Çok sıcak.
Şu an gölgedeyiz. E, saat tam on iki ve e, sanıyorum yirmi yedi yirmi sekiz derece gölgede.
Yo, otuz küsür derece.
Ama hayır, güneşe çıkarsak kırk.
Daha bile fazladır da.
<laughs> Daha bile fazla. Evet, ben şimdi e, Zeynocuğum seni buradan alıp Harran'a götürmek istiyorum.
Tamam.
Harran'da da evim var benim.
He, oo, diyorsun.
Aşiretim ben. Tabii. Harran'da seni serin serin kubbeli evime götüreceğim.
Tamam. Tamam. Merak ettim.
Ulan hemen de tamam diyor ha. Hiç hayır demiyor. Şş, ne ayak?
<laughs>
<laughs> Evet, gidince bakarız e, izleyicisi. Tekrar hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra karşınızdayız.
Evet. Bakalım neler göreceğiz, neler şahit olacağız ve siz de neler göreceksiniz sayemizde.
Gel. Gel sana evimi göstereyim, gel.
Tamam. <laughs> Çok güzelmiş evin.
Çok mu güzelmiş?
Bayıldım.
Değil mi? Daha önce gelenler de aynı şeyi söylediler.
Ku Klux Klan <laughs> üç yüz yıl önce gelenler mi?
<laughs> Tabii üç yüz yıl önce geldiler buraya. Burası benim evimin şey, e, misafir karşılama yeri.
He.
Şöyle tepeye şey yaptım.
Selamlık.
E, çatı yaptım. Eğer şey olur, olsaydı o zaman böyle beton dökme, direk yapma gibi bir şey olsaydı ben bunu böyle yapmazdım. Ama ne yaptım? İncelte, incelte, incelte böyle yuvarlacık orada birleştirdim. Çok güzel oldu ha.
Çok güzel olmuş.
Ama bin beş yüz tane tuğla kullandım burada.
Bre.
Tabii, tabii. Bir de şey yaptım. Böyle dışarıda yaban hayvanları falan olursa onlar için tabii buraya koydum.
E tabi. üç yüz yıl önce kasap yoktu büyük ihtimalle <laughs> buralarda.
Yok, yok, yok.
Avlanman gerekiyordu.
Evet. Sana bak şurayı göstereyim. Burası benim özel alanım. Ee, burada sabah kahvaltımı yapıyorum ben. Neredesin? Geçsene şuraya canım benim.
Buradayım.
Heh.
Buradayım.
Sana burada sabah kahvaltısı ikram edebilirim ama henüz masa koymadım buraya.
Ee, masada ye- yeniyor muydu burada?
He.
<laughs> Yani <laughs>
Yerde de yeriz. <laughs> Gel bak, bu tarafta da bir şey yaptım. Şark köşelerim var.
burası burası şark ya hani.
Bilmiyorum. He, şark köşesi. Burası aslında köşe o zaman.
O zaman köşe.
O zaman köşe.
<laughs>
Burası düz köşe. <laughs> Düz köşe. Aman gaz lambama dikkat et ne olur. Çok antika değeri var. Tabii. Böyle kuş yuvaları falan yaptım yukarı. Çok şahane ya. Poz verelim mi burada? Gel bak.
Havalandırman da güzelmiş.
Gel bak. Gel bak sana poz veriyorum.
Bana poz mu veriyorsun?
Bak nasıl, evet. Beceremedim daha. <laughs>
<laughs>
Gel şimdi. İçeri götüreyim seni.
Gezdir bakalım beni. Daha neler var?
Gel gel.
Evin kaç artı kaç senin?
Evim ben saymadım. Bak. Buraya da bir köşe yaptım.
Hı. Burası yemek odası mı?
İstersen burada. Burada öbür oda kahvaltı odası, burası yemek odası.
Tamam.
Ama e, şunu da belirteyim. Dışarı yapmam lazımdı biliyorum ama içeri yaptım. Burası benim ahırım.
Ha.
He.
Ee,
Evet. Burası ahır. Atı bağlıyorum, ineğe bağlıyorum. İnekten sütü sağıyorum. Sonra ne yapıyorum?
sonra orada yiyorsun, içiyorsun.
Yok.
Aa, burada pişiriyorsun.
Burada burada pişiriyorum. Burası mutfağım.
Ha, ahırla mutfak yan yana.
Tabii tabii. Ondan sonra bak te- tereyağı falan yapıyorum.
Enteresan.
Dövüyorum, un yapıyorum. Böyle bir şeyler koydum buraya. Tabak çanağım burada.
Anladım.
Ha, bir şey daha söyleyeyim.
Söyle.
Ee, hemen bu arkamda gördüğün şeyler var ya. Bak. Bunlar. Dolap gibi.
Evet.
Onları e, niye maviye boyadım biliyor musun? Bak sen de sen de mavisin bugün.
Bir tah bir evet bir tahminim var ama
Hadi söyle bakayım.
yani e, başka yerlerde de görmüştük. Çünkü mavi boyalı kapı veya işte çerçeveler. E, börtü böcek işte akrep çıyan gelmesin diye.
Heh, aferin. Aynen öyle. Yalnız mesela e, bu evde benden önce yaşayanların e, şeyi anlattığına göre bir e, şey durumunda mesela e, diyelim ki borcun var devlete.
Hı hı. Hı hı.
Vergi memuru geliyormuş. Ne gülüyorsun? <laughs> Geliyormuş. Bu kilit taşı.
He.
Bu taşı buradan çekersen ev yıkılıyor arkadaş. Buradan diyormuş ki vergi memuru, ödemiyor mu? Evini başına yıkarım senin diyormuş. Bak o deyim oradan geliyor.
He, o deyim oradan geliyor yani.
Bunu buradan çektin mi ev yıkılıyor. Evini başına yıkmak deyimi oradan geliyor ve bu kilit taşı da bütün binayı tutuyor.
Ayakta tutuyor.
Yersen.
Yani bir de şey ama şimdi e,
<laughs> Bak burada da var. Buralarda da var. Buralarda var, köşelerde.
kilit taşı yapmak e, Mimari açıdan gerekli demek.
Gerekli tabii.
Ha.
O olmadan olmuyor. Bu arada şey...
Çünkü mantık olarak düşünürsen ben niye kilit, böyle bir kilit taşı koyuyorum, kendime tuzak kuruyorum?
Evet. Evet.
Yani maliye memuru gelecek de ha, ha işte mimari açıdan gerekli.
Yok, ben gerekli. Ma- sadece maliye memuru değil. Eş, eşkıya da gelebilir. Hatta oradan ödemedin mi? Alıp gidiyormuş onu. Ama birkaç güne lambur lumbur iniyormuş tepene.
Hı.
Zaten ondan sonra durma burada. Ama saçma değil mi şey? Ee, mesela hani o aldı götürdü ya, hemen oraya bir tane koyamıyorum. Ama büyük demek ki o şey.
Tabii canım.
Bozuyor demek ki işi.
Yani şey gibi herhalde, domino taşı nasıl bir tanesi.
Ha, aynen öyle. Sana dibek kahvesi yapayım. <laughs> Bunlara dibek denmiyor mu?
<laughs>
Bunlar değil mi onlar? Kütükten böyle bir şey dövmeye herhalde.
Ee, evet, büyük ihtimalle dibekti bu da.
Evet.
Dibekler biraz daha ince uzun oluyor ama
Bak saydın mı odam kaç şey evim kaç odalı?
çok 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 oda salonlu senin evin.
Ya çok oda salon. Gel. Bak ya bu mahremleri göstermek istemiyordum ama. Şimdi şöyle, eskiden ben yerde yatıyordum.
He. Evet, şimdi zamana mı uyum sağladın?
Ama zaman uyum sağladım. Artık böyle hani börtü böceğe de iyi oluyor. Biraz yukarı kaldırdık bunu.
Bir tane somya koydun.
Aa bak, he, baktık. Aa bunlar zaten satılıyormuş. Sonra onu aldık.
<laughs>
Buraya arzu edersen seni e, evimin kadını yapabilirim yani hemen.
Ha, onu bana mı hazırladın?
Tabii hazır bu senin ölçülerinde. Bakayım şöyle yanına bir gider misin?
Tamam. Gittim.
Vallahi aynı senin ölçülerinde ha. Yani gerçekten şahane.
Ütülerken bir anım vardır böyle bir şey. <laughs>
Artık onları karıştırmasak mı? Harika. Evet, benim Harran evimde ne ne işe yarıyor?
Peki bu ne işe yarıyor sence? Şu şu.
Avize. Avize yavrum. Ne bileyim ben. <laughs> Koymuşum onu oraya. Unutmuşum sonra. Yıllar önce koymuşuz. Gel. Sadece burası değil benim evim. Aynı zamanda dışarıda da var.
Buraya göstermedin.
Gösterdim orayı ben, sen fark etmedin. Sana göstermedim mi?
Göstermedin.
Gel bak, burada da var. Evin dışarıdan görüntüsü de bu.
Güzelmiş.
Harika, değil mi?
Evet.
Gel bak. Burası da arzu edersen akşam kahvelerimizi <laughs> burada içebiliriz.
Burası senin kafen galiba. <laughs>
Rahle model e, iskembe, iskembelerle, iş, işkembe çekeceğim. <laughs> Böyle işte arkadaşım.
Ve tepsi model sehpa.
Harika. Tepsi model sehpa.
Sini, sini model.
Sini. Evet. Küçük bir renklendirme olsun diye.
Kilit taşı burada daha belirgin. Görüyor musun?
O kilit kayası artık ya.
Kay- <laughs>
<laughs> Ey, hadi bakalım. Çıkalım buradan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Beni evine davet ettiğin için.
Gene gel.
Tamam.
Gene gel, şey yapma yani.
Tamam. Çekinmem.
Biz buradayız.
Gelirim.
Hadi gel geçelim şöyle. Avluyu da göstereyim sana. Böyle.
Kolay gelsin.
Sıcak su falan şeyi koydum oraya. <laughs> Daha önce çok misafir.
Bak burada da şeyin varmış, kuyun varmış.
Ha.
Su çekiyordun herhalde.
Var var.
Bununla mı çekiyorsun o suyu?
<laughs> Şu kuyuya
<laughs> O kazanla mı çek?
bu yakışır zaten. Yani bununla çekiyorum tabii ki.
Ama
Tam onu söylüyordum. Eskiden daha çok misafirim geliyordu benim.
evet.
Yani şimdi et yapsan çok gidiyor yani.
He.
Ben kendimden yemiş oluyorum. En iyisi diyorum ki pilav yapayım.
He.
Bunu da pilav oluyor oluyor.
Bunu da pilav yapıp doyuruyorsun millet.
Evet.
Tamam, olur.
Benim Harran evim, tarihi Harran evim e, burası.
Evet.
Nereye, neymiş burası?
Harran evi.
Neymiş?
Harran evi.
Öyle olmuyor. Daha gırtlaktan.
Ya, bende o gırtlak yok galiba.
Sen niye gırtlaksızsın?
<laughs> Harran.
Harran diyemiyor musun? Ha ha, helal olsun. Harran.
<laughs>
Bu da benim büyük büyük dedemden kalma. <laughs> Ya böyle bir içimde şey var yani. Her gittiğim yeri sahiplen.
Kocam emlak kralıymış da haberim yokmuş. <laughs> Her yer.
Kahve fincanı da tatlıymış bu arada.
Evet.
Her yere yanında götürüyor fincanını.
Kahvesiz olmaz. Ne yapayım?
Hmm.
Olamıyorum.
Şimdi biz daha önce bir Urfa bölümü yapmıştık.
Evet.
O yüzden bu Urfa bölümünü çok fazla ee, böyle boğmadık yani. Kısa tutalım istedik. İşin esprisi bir tarafa, hani neydi o? Harran evlerinden birini gösterdik.
Harran'a gittik.
Gidemediğimiz yerler vardı. Onlardan birine daha gitmiş olalım istedik. Yani bu sene kaldığımız yerden devam edelim manasında oradan başladık.
Evet.
Asıl e, şimdi başlıyor.
Evet.
Neredeyiz?
Mardin'e geldik.
Evet.
Geçen yıl gelmediğimize pişman olmuştuk.
Evet.
Bu sene geldik. Henüz yorgunuz. Biraz dağınığız ama yani güzel, iyi ki gelmişiz. Ve bir dağın tepesindeyiz aslında şu an. <laughs>
Evet. Mardin'i çok detaylı e, bir videoda size göstereceğiz. Gezilebilecek her yerini e, sizin için gezeceğiz. Çünkü bu benim artık yakamı bırakmaz yani. <laughs>
Ne yapayım, meraklıyım. Git, ya görmek istiyordum.
Hı.
İyi oldu. Sağ ol.
Evet, Mardin'de de böyle bir taş konak bulduk.
Yine evet.
Özellikle seçiyoruz ama yani gidip de böyle çok katlı oteller e, hoşumuza gitmiyor artık bu bölgelerde.
Bir de zaten biz bu havayı teneffüs etmek için, burayı, bu, bu- bunu hissetmek için geliyoruz ya.
Evet.
Yani daracık sokaklarda yürümek için geliyoruz. O orta çağdan kalma işte o daracık sokakları görelim, o havayı dediğim gibi hissedelim, o atmosferi görelim.
Gene cebine cebine konuşuyorsun. Ben şu
Yani onun için geliyoruz buralara.
Evet. Ben aslında ne için geldim söyleyeyim.
Yoksa
Şu bilekliklere bir yenisini daha ekleyebilirsem. Burada gümüş çok güzel çünkü. Neyse, bu Mardin'le ilgili konuşmayı bir kenara bırakalım. Çünkü bir sonraki videoda zaten içiniz dışınız Mardin olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sen e, bana Urfa'yı anlat. Şimdi sıfır, hiç gitmemiş birisi Urfa'ya gittiğinde neye dikkat etmeli?
e, neye dikkat etmeli?
İpucu vereyim. Cebinde bozuk parası muhakkak olsun.
Aa evet, kesinlikle şey gibi hani sa- e, düğün yaparken abi şu bahşişi, abi bu bahşişi diye yapışırlar ya yakana.
<laughs> Hmm.
Ö- Öyle bir e, hava var çocuklarda ya da zaten hani bir şey yaptırıyorsun ya, normal zaten bu böyle şeyler.
Hmm. Evet. Hmm.
Biz alışkınız vermeye de, çocukların istemesine de.
Hmm.
E ona dikkat etsinler evet ama ben Şanlıurfa'ya geçen sene geldiğimde de benim için böyle sürpriz olmuştu oranın e, o manevi havası. Bu sene geldiğimde de artık böyle tanıyordum ve yine de yine memnun ayrıldım.
Hmm.
Çok sevdim yine e, Şanlıurfa'da olmayı. Güzeldi yani, sevdim. Gitsin herkes görsün. M- Memleketimizin görülecek yerlerinden, güzel yerlerinden, şehirlerinden biri. E, maneviyatı çok yüksek dediğim gibi. Yani ve kadim olduğunu hissediyorsun o top- bu toprakların. Gerçekten kadim.
Her yerde mağara var. Gidin.
Yani
Mağaraların içerisine kafe açmışlar. Gidin.
her türlü e, kültürün neşet ettiği e, topraklar çok belli yani buralar.
Hı hı.
Çok belli.
Evet. Ama ben e, şimdi e, Urfa gerçekten ilk gittiğimde hiç beklemediğim kadar büyüleyici bir yer olarak çıktı karşıma.
Evet.
E, dikkat edilmesi gereken şey şu. E, adım başı bir şey kaçırabilirsiniz yani.
Evet yani böyle daha şehre arabayla ki ilk defa girmiyoruz. Dün şey iki gün önce işte iki gün önce mi girdik biz, iki, iki gün kaldık orada.
Hı hı. Evet, evet.
Daha şehre giriyoruz. Güya biliyoruz şehri.
<laughs>
Yine başladık sağa sola açtık ağzımızı bakıyoruz sağa sola çünkü çok görülecek şey var.
Evet.
Çok görülecek yer var ve em, şey Şehir bırakmıyor bizi diye geç, geçtiğimiz yıl çektiğimiz videolarda izlerseniz görürsünüz.
Hı hı.
Bu sene depremden dolayı müzeler e, işte kontrolden geçiriliyor. Hani tarihi e, eserlerde bir zayiat var mıdır diye ve giremedik.
Hı hı.
Üzüldüm. Çünkü en çok beğendiğim müze Şanlıurfa'da.
Değil mi?
Kesinlikle çok güzel organize, organize edilen bir müze ve Türkiye'nin en büyük müzesiymiş bu arada.
Hmm. Şeyi de söyleyelim. Ee, yani geçen sene biz o müzelere girmeseydik işte bir
Evet, şimdi giremeyecektik ve çok üzülecektik.
özellikle o mozaik müzesi, o dediğin gibi arkeoloji müzesi, bunlara girmeseydik e, bu sene kapısından dönecektik. Siz de Urfa'ya giderseniz onları göremeyeceksiniz. Ama illa göreceğiz derseniz kanala abone olursunuz.
Evet, işte bizim geçtiğimiz yıl çektiğimiz videolarda Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi ve Mozaik Müzesi diye, yani Mozaik Müzesi e, deyince Gaziantep akla geliyor ama Şanlıurfa Arkeoloji Müze-, e, e, Mozaik Müzesi'ni de bizim kanalımızda izlerseniz görürsünüz ki hiç aşağı kal-, e, kalır yanı yok.
Evet. Mozaik. Evet. Ha, bu arada Göbekli Tepe'de harikaydı.
Göbekli Tepe zaten bambaşka bir e, atmosfer.
O, evet. Şimdi e, oradan buraya gelirken e, ve hani işte Harran'a gittik önce, dedik hani bir oraları da görelim ne var ne yok diye. Orada da çok fazla bir şey çekemedik çünkü e, geneli restorasyon e, aşamasında. E, o arada hani yol ters olmasına rağmen dedim ki acaba bir Göbekli Tepe'ye bir daha bir gitsek mi ya?
Göbek bir çekiyor. Evet, yani bir çekim noktası.
Evet, evet.
Böyle mıknatıs gibi çekiyor bizi.
Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar, Mardin bölümüyle devam edeceğiz. Bu video bu kadar.
Evet, bizi takip etmeye devam edin ve beğendiyseniz de beğenin. <laughs>
Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz de başka kanala kardeşim yani, Allah Allah.
Ya ben şey <laughs> onu sen söylersin diye.
<laughs> Ne var? Ne var canım yani, istediğiniz kanallar milyar tane kanal var artık YouTube'da yani biz alternatif bir, bizimki alternatif bir bakış açısı.
Yani beğenebilirseniz bizi sevindirirsiniz. Evet.
Tabii canım, biz seviniriz, ayrı mesele. Baş tacı ederiz sizi, baş köşeye oturturuz.
Biz ailece geziyoruz ve e, mutluyuz. Yani biz e, deniz kum tatili de yaptık. Dağ tatili de yaptık. Ama bu tarz tatil, tatilin de bizi ne kadar mutlu ettiğini şimdi e, keşfettik.
Evet.
Yani birlikte olmak evet çok güzel.
Hı hı.
Zaten kiminle yolculuk ettiğin çok önemlidir ya.
Hı hı.
Ve de yeni yerler görmek gerçekten benim gibi meraklı birine çok iyi geldi.
Evet, e, Zeynep e, Hatun ve Erkan'la Gidince Bakarız kanalının Urfa bölümünün ikinci yarısının sonuna geldik. Lütfen hoşça kalın.